Ben Seyitcanlıyım abi. Küçük Boğaz köylüyüm.
Şu şey de Arpaçay.
Evet abi.
Ha.
Zebza var, kap kaşık var. Vallahi iş- işler durgun abi ya. İş yok ki.
Niye?
Eskisi gibi değil yani.
Eskiden nasıldı?
Eskide güzel yağ peynir verirdi ama bu sene yok. Bu virüs dolayısıyla yağ peynir de vermiyorlar.
Sen yok. Sen böyle yayla yayla geziyorsun öyle mi?
Evet abi.
Saat kaçta işe başlıyorsun?
Sabah altıda çıkıyoruz, akşam altıya kadar dolaşırız.
Ha, bugün Geçit Köyü yaylasındasın.
Evet abi.
Satabildin mi bir şey?
Allah bereket versin. Yine bir şeyler sattık.
Ne e, maşraf, maşrafa mı?
Çık buradan kendini.
Kovalarım var.
Evet abi.
Bardak, tabak.
Olmuş onları yazık değil mi?
yirmi sene abi.
yirmi senedir.
Evet. Halit Koca.
Geçimini bu işle mi sağlıyor?
Evet abi.
Günde kaç köy geziyorsun?
dört beş yayla gezeriz.
Kurtarıyor mu yakıt, masraf?
İdare eder abi.
Peki sadece peşin e, para mı alıyorsunuz yoksa değiş tokuş da oluyor mu?
Veresiye de veririz. Yağ, peynir, çürük ne olursa alırız abi.
Yani peynir de alıp yerine malzeme veriyorsunuz.
Evet abi.